Bir dakika, şunu tutsun bir. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sevilmeyen Kız ikinci bölüm çekiyoruz. Arkadaşlar bunu, um, bunu tane eve koyacaktım da unuttum. Neyse. Arkadaşlar bunlar bu e, Mandy ve Sam vardı ya hani, ay Daisy ile Sam vardı ya hani, işte onların saç renkleri ve saçları değişti. Neden söyleyeyim mi? O kavgada O kavgada e, önce Daisy başlattık. Daisy kendini güzel zannediyor ama gerçekte o bir kötü kalpli. Ama e, sanırım en son son bölümünde göreceksiniz neler yaşanacak. Bakacağız. E, neden bunun saçı yeşil, bununki de mavi? Ay yanlışlıkla aldım. Çünkü çünkü o kavgada e, bunun bunun saçını mahvetti. O hem onun saçını mahvetti hem de hem de saç rengini değiştirdi. Ee, yeşil yaptı. Çok iğrenç diyordu. Bununkini de mavi yaptı. Bu maviden nefret ediyor. Bu da yeşilden nefret ediyor. Neyse biz şimdi oyunumuza başlayalım. Sabah olmuş. Ay gece pijamamı giymemişim. Hay ben de. Ya sen niye takım elbise giydin? İşte. Ya ben takım elbise çok giyiyorum. Neyse. Ben salonda oturacağım az. Tamam. Hmm, Daisy hadi tatlım uyanma vakti. Uf, anne ya uyumak istiyorum. Hadi tatlım lütfen uyan bak. Zaten dün babanı zor uyandırdım, dünkü gibi olmasın seninki de. Kızım niye pijama giymeden yatmadın? Anne ama pijamalarda artık yaşım tutmayacak kadar oldu. Saçmalama kızım, ayrıca da onları altı ay önce aldık. Üf, anne tamam. Allah Allah. Neyse tamam, bir şey olmaz artık değil mi? Evet kızım. Kızım yatağını topla. Tamam. Hadi biz şimdi Sam'i uyandıralım. Sam. Dakika kızım. Sen uyandır. Ben salonda sizi seni bekleyeceğim. Şşt, hadi uyan bakalım Sam. Yemek vakti. Öf, sabah mı olmuş? Ay ay ay. Sen niye benim gece saçımı yeşile boyadın? E sen de benim saçımı maviye boyadın. Önce sen başlattın. Ayrıca en güzel kızı sen olamazsın. Olurum. Her şey benim istediğim olacak. Hayır. Ama şu anda kötü kızsın. Değilim canım. Sen kötüsün, ben havalı kızım.
Neyse. Hala havalı diyor ya. Ne dedin sen? Bir şey yok, sen git yemene bak. Daha yemek yemeye bile başlamadın. Sabahki kurduğumuz kahvaltılar burada. Bir dakika, bunu birine yapmıştım. Hayatım, e, şu bunlar bizim değil mi? Bunlar şu sat şu bizim değil değil mi? Yok, bizim değil. Neyse. Al bakalım. Biz yiyelim şimdi. Tamam. Kız, bu kız da kendini güzel bir şey zannediyor. Allah Allah. Anne ya, bizim yiyeceğimiz yemek bu muydu ha? Evet kızım. Her şey senin dediğin olamaz yani. Ha? Neyse boş ver. Annem. Efendim kızım. Sem'i de çağırsana. Neden? Ee, işte film izlemek istiyorum onunla. Tamam kızım. Kızım bir şey diyeceğim. Biz babamla babanla biraz dışarı çıkacağız. Kapıyı kimseye açmanı istemiyorum. Biz hemen geleceğiz. Tamam anne. Ben kızı da çağırayım. Şşt, pis kız. Efendim. Ee, Daisy seni çağırıyor. Ne? Ne için acaba? Film izlemek istiyormuş seninle. Gerçekten mi? Tabii ki. Bilirsin işte. Ben böyle kahve daha çok seviyorum. Ben böyle seviyorum. Hayır hayır hayır. İyi bayramlar. İyi günler. Bugün kaç Ağustos? Yarın Zafer Bayramı. Evet. Evet çocuklar. Siz şuradan dakika. Daisy sen dakika. Ay. Dakika, yanlışlıkla şey yaptım ya. <gasps> Yanlışlıkla. Heh. Alın bakalım. Bir dakika çocuklar, ben hemen geliyorum. Bir dakika. Tamam çocuklar, getirdim. Teşekkürler anneş. Ay yanlışlıkla koydum kendime.
Bir dakika. Ay pardon. Tamam. Bir dakika ya. Niye böyle koyamadım? Hem ben böyle koyabilmişim ya. Neyse. Neyse çocuklar, biz biraz dışarı çıkacağız. Bugün benim istediğim filmi izleyeceğiz. Hayır, benim istediğim. Benim. Hayır, benim. Benim. Benim izlediğim olacak. Benim istediğim. Hayır, benim istediğim olacak. Benim istediğim olacak. Benim o. Önce ben açacağım. Hayır, önce ben açacağım. Hayır. Bırak peşimi be. Sen geçen hafta seninkini izledik. Do- Aa doğru. Özür dilerim ya. Ha, ben kendimi kaybettim. Bileceksin, yanlışlıkla manlışlıkla olmayacak. Ya bir insan nereden bilir ya? Sen niye böyle yapıyorsun? Gıcık mısın Allah aşkına? Değilim sen, tamam mı? Değilim. Ayrıca neyse, zaten buraya taşındık. Bak seni o yine çamura atarım. Saçımı boyayacaksın demek istedin değil mi? Evet, mora boyarım. Mor benim en sevdiğim renk. Teşekkürler. Ay yanlışlıkla dedim. Neyse sus, ben film açacağım. Sen de susacaksın o zaman. Kapa çeneni. Sen de kapa çeneni. Tamam, ikimiz de susacağız. Bir, iki, üç, dört. Hı hı. Hangi filmi açayım? Bunu izleyelim mi? Bilmem. Çok sıkıcı olur. Ne dedin sen? Bir şey demedim ya. İlk defa böyle bir film izliyorum. Acaba kaç yaşıma göre? Ben senden bir yaş büyüğüm ya. Bu da e, sekiz yaş, sanırım yedi yaş üzeri. Aa, ben sekiz yaşındayım. Ben de dokuz yaşındayım. Neyse. Aslında ben sana artık kötü davranmayı da düşünmüyorum. Şey, ben de. Şey, benim, ben sana yaptıklarım için sana özür dilerim. Ben de özür dilerim. Hiç böyle bir kavgaya karışacağımızı hiç bilmiyorduk. Hadi biz güzel güzel çevirelim. Ama annemle babam bana kötü davranmaya devam edebilir. Bu yüzden barıştığımızı asla öğrenmemeliler. Sır, sır kalmak zorundalar. Haklısın. Ama ne yapalım artık? Neyse, devam edelim. İyi bayramlar, iyi günler. Ben seni seviyorum, ben seni seviyorum. Saçlarımızı düzeltiriz. İyi bayramlar, iyi günler.
Annemizle... Bu arada bir şey diyeceğim. Şey, annemle babamız bizim iyi davrandığımızı öğrenirseler başımız büyük dertte. Hem de büyük harflerle. Evet evet. Bu yüzden birbirimize kötü davranma numarası yaparız biz de. Olur. Senin saçını boyadığım için özür dilerim. Ben de özür dilerim. Evet, film de bitmiş oldu. Ay. Mer- geldik çocuklar. Hoş geldiniz anne. Peki kızın yine kızım yine sana yaramazlık yaptı mı? Evet, kavga ettik ama şey yine de ıı, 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 biraz da tartışarak izleyebildik. İnanamıyorum sana. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım. Hı, çabuk gel. Neyse, ben haberleri izleyeyim. Ben hemen oradayım. Burada duracaksın. Merak etme, asla öğrenmemeliler. Evet evet. Öğrenirseler neler olacak acaba? Arkadaşlar, bu videomuzu izlediğiniz ve sevdiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomuza like atmayı ya da abone olmayı unutmayın. Sizlerle tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Güle güle. Bu arada sevilmeyen kızla sevilen kız barışıyor ama anneleri öyle öğrenirse neler olacak? Neyse, bay bay.